Karıcığım.
Efendim hayatım.
Ya sana bir şey soracağım ama bana sakın yalan söyleme, tamam mı?
Aa, Mehmet Ali aşk olsun. Bizim aramızda yalan mı olur? Biz ne zaman yalan söylemişiz birbirimize?
Tabii canım, bizim aramızda yalan mı olur? Bizim aşkımız gerçekler üstünde kurulu Aslı.
Öyle. Öyle bir tanem, öyle. Sen sor, sor bana ne soracaksan dürüst olacağıma emin olabilirsin. Aynı senin dürüst olduğun gibi.
Ya Aslı sence ben... Sence ben... Kilo mu aldım?
Ay biraz aldım be hayatım.
Gerçekten mi?
Vallahi. Dur bak, bana inanmıyorsan. Deniz burada. Mehmet Ali ne oldu hayatım?
Elimden kaydı telefon.
Ha.
Ha.
Hı hı.
Merhaba Mehmet Ali.
Kullanma o kelimeyi. Senin ne işin var orada Deniz?
Aa, aşk olsun Mehmet Ali, o ne demek? Burası Deniz'in de evi. İstediği zaman gelir gider lütfen.
Tabii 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 öyle de...
Deniz, bak bakayım görüşmeyeli Mehmet Ali kilo almış mı?
Aa evet, eskiden filinta gibiydi, filinta.
Eski mi? Bu şey iki gün öncesinden bahsediyoruz değil mi Deniz?
Ha tabii tabii öyle canım. İki gün önceye göre.
Geliyorum Aydan, geliyorum. Kızlar kusura bakmayın, benim kapatmam lazım.
Tamam hayatım, hadi görüşürüz. Ben de Mehmet Ali'yi tanıyorsam beş dakikaya burada olur.
Bence de. Çok iyi oldu.
Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? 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 Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Aslıcığım, sen kilo aldın deyince Çilem'e hemen yemek siparişini iptal et. Ben karımın yaptığı güzel, sağlıklı yemekleri yemeye gidiyorum dedim.
Tabii tabii, mutlaka öyle demişsindir.
Gerçekten hayatım, ben sana ne zaman yalan söyledim?
Bilmem. Ne zaman söyledin?
Hiçbir zaman.
Mehmet Ali'cim, sen hiç brokoli sevmezsin ki. İstersen başka bir şey al kendine.
Aa, sen yaparsın da ben sevmez miyim aşkım?
Bence yalan senin ağzına yuva yapmış Mehmet Ali. Değil mi Deniz?
Evet. Eskiden hiç böyle değildi. Ben de çok şaşkın.
Eski mi?
Hı.
Sen nereden bileceksin benim eskimi Deniz?
Herhalde Rıfkı abimle ilk tanıştığınızı söylüyor. Onu kastettin değil mi Deniz?
Tabii tabii onu kastediyorum ben.
Brokoli. Ben çok severim brokoli. Brokoli dedim mi akan sular durur. Ben brokoliyle büyüdüm. Ben okula giderken annem benim beslenme çantama brokoli koyardı hep.
Yo, ben hiç öyle hatırlamıyorum Mehmet Ali'ciğim.
Sen nereden hatılacaksın zaten Deniz? Ne yapıyorsun Deniz? Ee kızlar, siz neler kaynatıyorsunuz ben yokken? Kimi çekiştiriyorsunuz?
Kimi çekiştireceğiz canım biz öyle havadan sudan? İşte mesela eski günler, okul günleri mesela.
Aman canım. Niye eski günleri konuşuyorsunuz? Gelecekten konuşun. Gelecek geliyor, gelecek. beş G kapıda. Arabalar uçacak, siz hala geçmişi konuşuyorsunuz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Adamlar Mars'a şehir kuruyorlar ya.
Tamam bir tanem tamam, sakin ol. Aa, bu kadar karşıysan konuşmayız, geçmişi gelecek günleri konuşuruz.
Ah şöyle, ah şöyle. Mesela sen Deniz, bu evden ne zaman gideceksin? Bak, ecek acak. Gelecek zaman kipi kullandım.
Ay dur canım, ne güzel tatlı tatlı muhabbet ediyoruz. Ay aklıma geldi Denizciğim, sen hangi liseden mezundun?
Açar Lisesi.
Açar Lisesi. Aa, Mehmet Ali, sen hangi liseden mezundun?
Aa, ben de Açar Lisesi mezunuyum. De o başka Açar Lisesi'dir muhtemelen.
Aa, olur mu canım öyle şey? Nasıl yani, siz aynı liseden mi mezunsunuz? Ne tesadüf.
Ben Deniz'i hiç hatırlamıyorum. Sen bizim okulda yoktun. Yani başka lisedir o.
Hı.
Benim gözüm Mehmet Ali'yi ısırıyor. Isırıyor. Kısa boylu, toplu, çirkin bir çocuk vardı. Onu andırıyorsun.
Hiç, hiç alakası yok. Ben lisede böyle filinta gibi bir delikanlıydım. Boyum bundan uzundu. Ben yaşlandıkça boyum kısaldı. Çektim.
Tamam. Denizciğim sen kaç yılında mezun oldun?
seksen dokuz.
Hı. Sen Mehmet Ali'cim kaç yılında mezun oldun?
İnan hatırlamıyorum.
Emin misin?
Aşkım kaç yıl geçmiş aradan, ben nasıl hatırlayayım? Ama ne bileyim ben.
Aslıcığım ben her şeyi dün gibi hatırlıyorum.
Ya lise günleri unutulur mu hiç? Her şeyin ilkinin yaşandığı harika günler. İlk arkadaşlıklar, ilk dostluklar, ilk aşklar. Bunlar unutulur mu ya?
Kullanma o kelimeyi.
Deniz, e, senin lise yıllığın var mıydı?
Aa vardı tabii. Olmaz mı? Hatta anlattım ya, evden çalındı diye çok üzüldüm. Çok değerliydi benim için o.
Üzülmez mi insan? Yani ne kadar önemli bir şeydir yıllık. Düşünsenize. İçinde ilk arkadaşlarının, ilk dostunun, ilk aşkının yazdığı çok önemli yazılar var.
Çok anlamlı yazılar vardı içinde.
Mehmet Ali'nin de yıllığı geçen gün ortaya çıktı. Okuyamadık bir türlü. Fare yedi.
Aman canım okuyup da ne yapacaksın zaten? Çocukça yazılar.
Hı. Deniz, ben bir şey soracağım. Bizim Mehmet Ali'nin lisede sevgilisi var mıydı?
Bir düşüneyim.
Saçmalama Aslı, Deniz nereden bilsin? Beni zaten yanlış biriyle karıştırıyor. Yani bana çirkin falan dedi. Biz aynı okulda değildik.
Bence aynı okuldaydık. Ben gerçekten hatırlıyorum Mehmet Ali seni. Hem Mehmet Ali ne yapardı Aslı biliyor musun?
Ne yapardı?
Bütün kızların peşinden koşardı. Hiçbir kız da buna yüz vermezdi.
Kim yüz vermezdi be? Saçmalama, ayıp oluyor ama.
Bir dakika, tamam anladım. Yüz verirlerdi yani. Ee anlatsana mesela sevgilisi var mıydı? İşte ne bileyim birine aşık olmuş muydu? Ya da birine sen benim ilk aşkımsın.
Demişsem bile, ki hatırlamıyorum ama demişsem bile cahiliye dönemiydi.
Nedenmiş o?
Çünkü o zaman aşkı tanımamıştım. Yani Aslı'yı tanımamıştım.
Hı.
Oo, Mehmet Ali Bey.
Vallahi duyduklarıma inanamıyorum Mehmet Ali'ciğim. Ne diyeyim?
İnan Aslı'cığım, ben sana her zaman doğruyu söyledim. Ya bizim Oğulcan kadardım. Ciddiye alınacak bir durum yok yani.
Şimdi Oğulcan mesela, Oğulcan yaşı genç, aşık oldu diyelim. Tamam mı? Aşık oldu, ne diyeceğiz? Hiçbir şey demeyeceğiz. Ama sonra mesela evleneceği kadına sen benim ilk aşkımsın diye yalan söylerse ben biraz ciddiye alırım. Ben çok, mesela Allah korusun sen bana böyle bir şey söylesen ben çok kızarım Mehmet Ali. Ama Allah'tan sen bana hiç böyle bir şey yapmazsın canım benim.
Canım zaten çocuklukta söylenmiş bu saçma sapan şeylerin şu an bir hükmü olmamalı bence.
Olmalı bence.
Ben kesinlikle yalana çok kızarım.
Denizciğim sen gitmeyecek misin artık?
Gitmeyecek. Deniz hemen gitmeyecek. Yıllar sonra senin ilk aşkını bulmuşuz. Öyle gönderir miyiz hemen?
Kullanma o kelimeyi. Ne? Nasıl yani? Aslı?
Mehmet Ali, son kural. Karına asla yalan söyleme.
Aslı. Açıklayabilirim.